Merhaba arkadaşlar. Ömer oyun oynuyor. Ömer langırt oyunu oynuyor. Ömer.
Ha canım.
Evet.
Sen dur açsana. Ben yapacağım. Hadi. Go.
<laughs> Gol mü yaptın Ömer? Kim attı golü?
Den de.
Yengen mi kazandı? Ömer yengesiyle yarış yapıyor.
Den.
Yengemiz şu anda konuşmuyor.
Ben ben attım.
Ömer gol attı.
<laughs> Anne?
<laughs> Top. Çok güzel.
Evet top ne?
Ömer sen mi kazanıyorsun, yengen mi kazanıyor?
Nerede oturuyor?
Evet, aferin sana. Oo, Ömer çok hızlı oynuyor. Oo! Ay, Ömer öyle olmuyor.
<laughs>
Kalk otur kalk.
Gol!
Attın mı gol?
<laughs> Evet.
Aferin sana. Ömer sen sakız mı çiğniyorsun? Ömer sakız çiğnemeyi çok seviyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenin.
Ne? Ne attı?
Oy! Yenge kazandı. Ömer yengesi de güzel oynuyor.
Bir, iki, üç, beş, altı, sekiz, paşa.
Başla. <laughs> Hadi vur Ömer vur. Ay ay. <laughs> Ömer oradan niye tutuyorsun Ömer?
<laughs> Oy be, tuttum.
Vay be, tuttun mu? Oo, sıkıştırmış.
<laughs>
Bırak artık gitsin top. Kaldır. Heh. Oy. Ömer, aferin sana Ömer. Aferin.
Sonunda.
<laughs> Ne oldu?
Paşa yap.
Ömer gol atmışsın. Kim attı?
Ben attım.
Aferin sana, hadi. Çizgi gidecek.
<laughs> Bana ah.
Aa, sıfır oldu.
Aa, şunu gideceğim.
Evet, iki olacaktı.
İki olacaktı. Hadi. Ay,
<laughs> Aferin sana. Hadi <laughs> yenge. Huu.
Top nerede? Göremiyoruz topu. Top nerede?
Şurada.
Aa.
Eee?
Ömer kapatıyorum artık.
Kapatma oynuyorum.
Kapatma, oynuyor musun? Hadi bir tane daha gol at, ondan sonra kapatacağım.
Kapatma. Kurduğum.
Evet. Yengesi oynasana. <laughs> Hadi Ömer hadi.
Açma. Açma. Eee? Gol attı.
Gol.
Yine oynayacağım.
Tamam, sen oynamaya devam et, ben kapatıyorum. Bay bay hadi Ömer.
Bye bye. <laughs>
Ya Ömer.